Ay bugün çok yoruldum. Şu mağaradaki bütün altınları, elmasları topladım. Yunus nerede ya? Hiç yardımcı olmuyor. Yine kesin bir yaramazlıklar peşinde. Ay gideyim de şu arta kalan demirleri toplayayım da geleyim de bugünlük de işim bitsin bari.
Arkadaşlar ablam şu anda aşağıda maden kazıyor. Şimdi ben ona öyle bir tuzak hazırladım ki bu raylardan maylardan. Şimdi buraya bir T N T'li vagon koyacağım ve orayı tekleyeceğiz. Ablam da aşağıda bom patlayacak. T N T'mizi vagonumuzu koyalım. Hemen şimdi bunu itekleyelim. Hadi yallah. <laughs>
Ah! Kim yaptı bu eşek şakasını bana şimdi?
Ben yaptım, ben yaptım.
Ben burada karnımızı doyurmanın, iş yapmanın derdindeyim. Sen bana burada eşek şakası yapma derdindesin ya.
<laughs> Çok eğlenceli oldu ama.
Neresi eğlenceli bunun? Şu halime bak ya. Ama bunun hesabını sana sorarım. Bu eşek şakasının hesabını sana eşek sudan gelene kadar soracağım.
Arkadaşlar çok güzel bir şaka oldu ve bana, ablama yapılmasını istediğiniz şakalar varsa yorumlar kısmında bana söyleyin. Ben de burada çok güzel şakalarınızı ablama uygulayayım arkadaşlar. Ve videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.